Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy verirsin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Neden? Çünkü dediğini yapan bir
Ben Çağdaş Caner Pınar. Videoya hoş geldiniz.
insan olduğu için ve dünya onu isterken bizim insanlarımız neyin ne olduğunu fark etmeyip sadece at gözlüğü taktığı için.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Şu anda belli bir sıkıntı yaşıyoruz. Yaşıyoruz ama bunun önü açılacağını bildiğimiz için sabretmemiz gerekir. Bu hani sözleşme bitince biz yeraltı kaynaklarımızı kullanmaya başlayınca Lozan Barış Antlaşması.
Bir sözleşme. Lozan Antlaşması'nda nasıl bir madde var da biz yer altından kaynak çıkartamıyoruz?
Onu o kadar hani şu anda ya biliyorum.
Okudunuz mu Lozan Antlaşması'nı?
Bildiğim için hani şey yapıyorum zaten.
Okudunuz mu?
Lozan'ın hani gerekli bir maddeleri var. Onları uygulayamıyoruz. Şu anda mesela niye hani Merkez Bankası'nda hani Türkiye Cumhuriyeti diye yazmıyor? Onun bile hani şeyi var, incelikleri var.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.